Bu çalışmamızda Mustafa Kemal Libya'da Balkan Savaşları'nda, Sofya'da askeri ateşe ve Çanakkale'de tümen komutanı. Daha sonra Çanakkale Kara Savaşları'nın başlaması, Çanakkale Kara Savaşları'nda Mustafa Kemal'in oynadığı büyük rol, gösterdiği büyük başarılar ve arkasından bu başarıların getirdiği sonuçlar, bunlardan söz edeceğim. bin dokuz yüz on bir yılı Mustafa Kemal Libya'da, İtalyanlar Libya'ya saldırırlar. Libya'ya düzenli bir ordu gönderebilme şansları yok Osmanlıların. Denizden donanma gönderebilme şansları yok. Gönüllü subaylar gidecek. O bölgede e, az sayıda Osmanlı askeri var. Bu askerlere Sunusi kabilelerinden gençleri katarak, ki Sunusi kabilelerin çoğunluğu İtalyan işgaline karşı e, direnmeye çalışıyorlar. Mustafa Kemal gazeteci kılığıyla Kahire üzerinden Libya'ya girer ve binbaşı rütbesindedir. Çatışmalara katılır. bin dokuz yüz on iki yılına kadar başarılı direniş gösterirler. Sunusi gençleri ve Osmanlıların bir avuç askeri ve üç beş gönüllü subayla birlikte. bin dokuz yüz on iki Balkan Savaşı patlayınca İtalyanlarla bir anlaşma yapılır. Tamam der Osmanlılar. İtalyanlara e, Libya bırakılır. Üstüne üstlük İtalyanlar hayır bize Libya yetmez, on iki adayı da istiyoruz derler. Tamam e, madem istiyorsunuz sizi kırmayalım, alın on iki ada da sizin denir. Böylece Osmanlı birlikleri, subayları Genelkurmay'ın programı içinde Balkan Savaşı'na katılır. Mustafa Kemal Balkan Savaşı sırasında Bolayır'da görevlendirilir. Bolayır, Gelibolu Yarımadası'na Tekirdağ taraftan girişteki ilçe e, bugün. Bolayır'da Gelibolu Yarımadası'nı inceleme ve denizden gelebilecek bir saldırıya karşı nasıl savunma yapılacağını planlama görevi verilmiştir. Atla Gelibolu Yarımadası'nı e, koy koy dolaşır, tepe tepe dolaşır, notlar alır. Ben çıkarma yapsaydım nereden çıkartma yapardım, nereye saldırırdım, savunma yaparsak nerelerde nasıl savunmalar yapalım şeklinde notlar alır.
Bunun büyük yararını ilerleyen zamanda görecek. Balkan Savaşları biter. Edirne Balkan Savaşlarında Bulgarların eline geçmiştir. Mustafa Kemal birlikleriyle Edirne'yi kurtarmaya gider. Başka birlikler de yetişir. Edirne'yi Bulgarlardan geri alırlar. Ondan sonra Mustafa Kemal Sofya Büyük Elçiliğine askeri ataşe olarak gönderilir. Birinci Dünya Savaşı patlar. Sofya'dan cephe görevi ister ve Tekirdağ'a görevlendirilir. Emrine on dokuzuncu Tümen'in verildiği söylenir. Tekirdağ'da on dokuzuncu Tümen'in komutanlığını üstlenmek ve göreve başlamak için geldiğinde bakar ki ortada tümen yok. Tümen üç alaydan oluşacak. elli yedinci alay, yetmiş ikinci alay, yetmiş yedinci alay. yetmiş ikinci alay, yetmiş yedinci alay daha oluşmamıştır. Suriye'den gelmiş, gelmiş olan, gelecek olan birliklerin kendisine verileceği ve bu alayların tamamlanacağı söylenir. elli yedinci alay e, aşağı yukarı tamamlanmak üzeredir. İçlerinde savaş deneyi olan, Balkan Savaşlarına katılmış olan askerler ve subaylar vardır. elli yedinci alayı hızla düzene sokar. Diğer e, alaylarının da eksik askerlerinin ve subaylarının tamamlanması için çalışmalarını yürütür. Daha sonra Şubat bin dokuz yüz on beş İngiliz ve Fransız donanması Çanakkale'den, Boğaz'dan geçip İstanbul'u ele geçirmek, Karadeniz'den geçip Ruslara çok zor durumda Almanlarla Doğu cephesine çarpışan Ruslara destek götürebilmek için İngiliz-Fransız donanması durmadan Çanakkale Boğazı'nın girişini zorlamaktadır ve kıyılarda, Anadolu yakası kıyılarında, Avrupa yakası kıyılarında savunma yapılmaktadır ve Şubat ayında donanmanın saldırıları artar. Mustafa Kemal de Şubat ayında elli yedinci alayı gemilerle Maydos ya da bugünkü adıyla Eceabat'a çıkarır. Önce karargahı Eceabat'ta olacaktır. Diğer alaylarına katılmış olan birlikleri de Eceabat'a taşıtmaya başlar. Askeri eksiktir, silahları eksiktir ve on dokuzuncu Tümen'e yedek e, tümen görevi verilir ve acemi eğitimi yaptırılan bir tümen olarak görev yapacaktır. Bu arada Şubat sonlarına doğru, Şubat on beşten sonra e, donanmanın saldırıları artmıştır, çoğalmıştır ve giderek çok daha büyük bir saldırı hazırlığı yapıldığı anlaşılmaktadır. Sonuçta on sekiz Mart'ta en büyük deniz saldırısı yapılır. yirmiyi aşkın zırhlı büyük savaş gemisi ve onun yardımcı gemileri ile birlikte e, çok büyük bir saldırı yapılır. Ancak bu saldırıya karşı Anadolu yakasında e, Ege'den Çanakkale Boğazı'na hemen girişte Karanlık Koy'a Tophaneli Kıdemli Yüzbaşı İsmail Hakkı Nusret Mayın gemisiyle uzman mayıncı Yüzbaşı Nazmi'nin çabalarıyla yirmi altı mayın dökerler. Bu mayınları İngiliz e, uçakları, Fransız uçakları ve mayın tarama gemileri fark edemez. sekiz Mart'ta dökülen sadece yirmi altı mayın e, Boğazı karşıdan karşıya kesebilecek kadar çok değildir ve bilinçli olarak Boğaz'ın kıyılarına paralel olarak döşenmiştir. Ve amaç şudur: çok büyük bir saldırı yapıldığında gemilerin hepsi aynı anda Boğaz'a giremeyecektir. Dört ya da beş gemi yan yana girecek. Bu gemiler Bombalarını, mermilerini, güllelerini attıktan ve namluları iyice kızdıktan sonra kenara çekilip arkalarındaki sıraya yol vermeleri gerekmektedir. Sonuçta on sekiz Mart'ta saldırı başlar. İlk sıra işini bitirir, karanlık koya çekilir. İkinci sıra öne geçer, atışa başlar ve mayınlar devreye girer. Üç tane büyük zırhlı gemi anında batar. Dört tanesi büyük yara alır. Diğer destek gemilerinden de batanlar vardır, yaralananlar vardır. on sekiz Mart Deniz Savaşı ve Çanakkale geçilmez ikinci kez söyletilir. Çanakkale'nin deniz yoluyla geçilemeyeceği anlaşılınca İngiliz ve Fransızlar ortaklaşa Gelibolu Yarımadası'na asker çıkarıp Yarımada'yı ele geçirmek ve e, Osmanlı birliklerini temizleyerek Boğaz'dan rahatça geçiş sağlamak planı yaparlar. yirmi beş Nisan'da karaya çıkarma yapılır. beş noktaya çıkarma yapılır. Bu beş noktanın en e, önemli ve en çok o, bombaların atıldığı yer hemen Gelibolu Yarımadası'nın burnundaki Seddül Bahir'dir. Yanı başındaki Ertuğrul Koyu'dur. Oradan Ege Denizi'ne kuzeyine doğru kıvrılarak giden Gelibolu Yarımadası'nda üç ayrı yere daha çıkartma hazırlıkları başlamıştır. E, gemiler yanaşmıştır. Askerler sabaha doğru ortalık aydınlanmaya başlarken çıkartma yaparlar. Bunun üzerine Saros Körfezi ile Ege Denizi'nden Anadolu yakasında Çanakkale Boğazı'na girişteki tam e, köşede Kumkale var. Kumkale'ye de Fransız zırhlıları büyük bir e, saldırı düzenlerler, topçu ateşi yaparlar ve benzeri. Bu arada Saldırının başladığı duyulur. Mustafa Kemal de saldırıyı duyar, top atışları zaten her yerden duyulmaktadır. elli yedinci alayı arkasına takar, izin almaksızın üstlerinden ve elli yedinci alayı büyük bir hızla Arıburnu'na doğru yola çıkarır. Arıburnu sırtlarında çıkartma, gerçek çıkartmadır. Zaten iki yere gerçek çıkartma yapılmıştır. Birisi Arıburnu'dur. Mustafa Kemal doğru saptamıştır. Arıburnu'na destek için elli yedinci alayını götürür. Tam İngiliz Anzak askerleri tepeye çıkacakları zaman Mustafa Kemal süngü tak, hücum emri verir ve ilk kez binlerce Anzak Birliği Mustafa Kemal'in elli yedinci alayı önünden kıyıya kadar kovalanır. Ondan sonra biraz daha yukarıda Saros'a doğru Anafartalara saldırıların kayacağını düşünen Mustafa Kemal orada da önlem alır, orada da başarılı olur. Rütbesi yarbaylıktan albaylığa yükseltilir. Anafartalarda çok büyük çarpışmalar olur. Mustafa Kemal on dokuzuncu tümenin yanı sıra beş tümene daha komuta etmeye başlayacak ve ordular grup komutanlığına yükselecek. Rütbesi generalliğe, yani Osmanlı'da kullanılan deyişle paşalığa yükselecek. Çanakkale karada da geçilmez ya da Çanakkale'nin üçüncü kez geçilmezliği böylece kanıtlanmış olacak. Çanakkale geçilmezi üçüncü kez söyleten Anafartalar çarpışmalarında Mustafa Kemal göğsündeki saate şarapnel parçası gelecek, e, ciddi olarak yaralanacak e, ve büyük bir başarıya imza atacak. Yılbaşından önce, bin dokuz yüz on beş yılbaşından önce İngiliz ve Fransız donanması yenilmiş olarak çekilip Mısır'a gidecekler. Anafartalarda Mustafa Kemal'in subayları çok iyi, diğer birliklerdeki subaylara göre eğitilmiş. Mustafa Kemal on dokuzuncu Tümen Komutanlığı'na geldiğinde daha önceden Fransa'ya bir uygulamaya, askeri uygulamaya gittiği zaman, Avusturya'ya Alman ordusunun bir uygulamasına gittiği zaman bir komutan nasıl olmalı, subaylarını nasıl hazırlamalı diye o orduların genel kurmaylarından bilgiler toplamış, zabit ve kumandan adıyla bu notlarını düzenlemiş. on dokuzuncu Tümen subaylarına her akşam bu konuda eğitim veriyor, bilgi edinmelerini sağlıyor. Mustafa Kemal'in bu notlarını Nuri Conker kitap olarak yayınlıyor. Elimizde tuttuğumuz bu kitap Mustafa Kemal'in subaylarının nasıl olması gerektiğini anlatan, açıklayan kitabı. Tabii kendisi de öğrettiği bilgiler gibi, tabii kendisi de öğrettiği bilgiler gibi kendini yetiştirmiş bir subay. Çanakkale geçilmez Gelibolu Kara Savaşı'yla üçüncü kez söyletilmiş. Mustafa Kemal adı sadece Anadolu'da, sadece Osmanlı'da değil, dünyanın hemen bütün sömürgelerinde duyulmuş. Hindistan'da Gandhi, bize ne kadar baskı yaparsanız yapın, Çanakkale'de yenildiniz, biz yenilmeziz, ne donanmamız ne ordularımız yenilmez diyordunuz. Yenildiğinizi gördük, biz de sizi yeneceğiz, Hindistan'ın bağımsızlığını kazanacağız diye haykırıyor. Hindistan başta olmak üzere Libya'da, Cezayir'de ve dünyanın diğer bütün sömürgelerinde direnişçilerin ceplerinde, üstlerinde bulabildikleri Mustafa Kemal resimleri yer alıyor. Saygılar sunuyor.